Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle bir mekana doğru inelim. Gelenler var, acilen bir silah bulmamız lazım bizim. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Çok teşekkür ediyorum beğenip paylaşan, destek olan herkese. Pompalı. Oo bak, bu bir işaret.
I got supplies.
Biz galiba bu el bir pompalı oynamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Gruzimizi de bulduk. Gelin bakayım buraya. Adamlar kalede arkadaşlar. Çok kalabalık değil, o yüzden pompalıyla hızlı hızlı. Bir dakika, sağ var galiba. Lan. Lan lan lan. Ay, adam da D B S oynuyormuş. Kardeşim bizim silah daha iyi. Yalnız adam da vuramadı, ben de vuramadım bir an. Kolsuzluğumuz tuttu. Geliyor. Gel gel. Gel. Tut. <laughs> Abi çok iyi. Pusuyor. Vallahi önümde pusuyor. Bir dakika. Aa, bomba çekti. Bırak onu. Bırak, öyle bir şey yok. Bu da tamam. Solda biri. Evet, gördüm onu. Oo, kaskımızı sonunda bulduk arkadaşlar. Bu oyunda kask var mıymış ya? Bir dakika. Araba da geliyor. Ben direkt şu adama bir uçayım. Selamun aleyküm. Oo, kafa geldi. Abi çok iyi. Yemin ediyorum rahatlatıcı video gibi şu an. Lan. Hayır. Ay, bir an dürbünü çıkaramadım arkadaşlar. Ölüyorduk. Takıldı oyun, fark ettiniz değil mi? Oha, niye böyle bir şey oldu ki? Normalde sıkıntısız bir şekilde bir yapıyordum bu işi. Çıkaramadık bir anlık. Arkadaşlar hızlıdan bir loot yapayım şurada. Temiz galiba burası. Bas abi. O ne lan? Aa, adam düşüyor. Gökten adam yağıyor. Biraz fazla uçmuşum arkadaşlar. Geliyor mu? Baygın. Başka var mı? Galiba yok. Ver abi şunları, ver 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 ver. Bot mu bu? Gel bakayım. Yakından bakalım sana. Adam da olabilir ha. Şöyle yavaş yavaş sakin sakin oynayalım biz. Elimizde pompalı. Hadi. Lan neredesin? Lan bota bak ya. Bot bile pusuyor. Mermileri alalım. Biraz kaldı, onları da alacağım. Vallahi bu el pompalı oynayacağım arkadaşlar. Acayip güzel şu an. Bas. Buraları hallettik. Ben Tokilere gidiyorum abi. Tokilerde iyi olur bu pompalı. Vallahi fena olur. Evet geldik. Selamun aleyküm. Dolu. Vallahi dolu. Böyle uçuşumuzu yapalım. Selamun aleyküm. Gel bakayım. Neredesiniz? Aa. Aha.
Baygın. Yalnız onun önünden biri koşuyordu. Gördüm, tamam. Sola geçti o. Yalnız buradan biri ses verdi. Abi adam var ya, ölümüne pusuyor şu an ha. Neredesin lan? Hadi. Burada değil herhalde. Bir bomba atacağım. Al bakayım. Aa, aşağıda. Tamam. Tamam. Vallahi duydum seni. Gel buraya. Yedim bir tane. Gebeş kaplumbağa. Niye ses vermiyorsun? Yan Toki'de de biri var. Şu mermileri bir alayım ben. Mermimiz bitmesin abi. Bol bol pompalı oynayalım bu el. Yan binaya uçacağız arkadaşlar. Etrafta adam var mı? Tamam, bot bu galiba. Sen ne yapıyorsun? Adama bak, bizi vuracak ha. Şimdi. Buradan bir topuk duymuştum arkadaşlar. Eğer kaçmadıysa şuna da bir bakacağız. Hop. Mükemmel bir atlayış. Oradan buraya. Aha, ayak izi burada. Tamam. Şöyle uçarsam. Hop. Yedi. Abi. Yani acımasız bir silah ya. Vallahi affetmiyor. Değişik bir şey. Ne varmış? Çok da bir şey yok gibi. Şu fasulyeleri alayım. Bas. Devam arkadaşlar. Burası da temiz. Böyle elli altmış adam olsa bir yerde dalsam aralarına. Adam var. Oo. Ama bayılman lazım. Gelecektim. Vallahi dalacaktım. Ya bir şey olsa şuralar karışsa böyle. Hani elli altmış tane adam dedik, biraz abarttık ama en azından on on beş kişi olsa. Baygın, tamamdır. Ben gelirim oraya. Oo, bagi durmuş. Hayda. Lan uçmasaydım vururdum. Oy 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 oy. dört kişi var. Bu baygın, canım yok. Bekle. Bekle, sakin sakin, gelme, sakın gelme. Bir can basacağım. Evet. Aa. Oha. Ölüyordum o adama. Ben bu bayıldı sandım. Kardeşim birazcık kilini çalmış olabilirim. İnşallah sinirlenip bizi vurmazsın. Bir kuru fasulye tepesine uçacağım arkadaşlar. Hatta önce bir bomba atalım. Kaldırmasın. Aa, molotof mu atıyor bana? Evet. Evet. Al bakayım. Hop. Oo, canı bir. Vallahi canı yok adamın. Dibinde patladı.
Bir dakika. Hop tamam. Yerim on numara. Kardeşim galiba öldün ya. Evet evet galiba öldün. Temiz. Şu botu da kaçırmayalım. İleriye bakıyor, gördüm. Abi bu baygın adamların kendi adamlarının yerini göstermesine hastayım. Abi ne kadar değişik bir cümle oldu. <laughs> Baygın adamların kendi adamlarının yok kendi arkadaşlarının yerini göstermelerine hastayım. Daha mantıklı oldu arkadaşlar. Bu adam balkonu da. Bir de şunu basayım. Çatıya uçayım. Araba. Bir dakika. Oo. Arkadaşlar plan değişti. Bu adam o adam bence kesin arkadaşlarını kaldırmaya gidiyor. Bas abi. Kaldırtmak yok. Dal. Bas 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 bas. Yok arkadaşlar. Vallahi adamı kaybettik. Şu taraftan biri sıkıyordu da. Oradan geldim, orada da yok. Ben şu buggy'mi alayım. İlla ki bulacağız bir yerde bunu. Sol sıkıyor. Bir dakika. Buradan görebilir miyim? Toki'ye sıkıyor sanırım. Şöyle bir uçalım biz buna. Oo gördüm. Tamam. Biliyor mu beni acaba? Şöyle şunu basalım. Hayır. Hayır. Sakın. Sakın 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 sakın. Ay çok kötü kaldım. Hayır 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 hayır. Bekle bekle bekle. Çıkma bak, canın az, çıkma. Hayır. Dur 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 dur. Gideceğim ben. Val Lan nasıl bu niye dolmadı? Ay. Hayır kaç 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 kaç. Oy bir tane daha var. Allah. Allah'ım. Yavaş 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 gir şuraya. Gir şuraya. Ay. O ne ya? Abi bir anda arada kaldım. Bir de adamlar iki kişiymiş. Oha. İyi de benim merak ettiğim şey. Ben bu kuru fasulyeyi nasıl yiyemedim? Orada parıldadım böyle yani. Bastığıma dair parıltı geldi bana. Bir ışık geldi yani, ışığı gördüm. Özellik niye gelmedi onu anlamadım. Ölüyordum he. Vallahi oyun hatasına gidiyordum arkadaşlar. Uçtu. Nereye düştü lan o? Ah be. Canı yok. Oo A V M. Tamam. Tamam kardeşim büyüksün. Sana öyle gösterilmez. Ya bu adama dalmak istiyorum da bu adamın Toki'ye gelmesi çok kötü oldu. Toki'ye mi dalsam acaba? Aa.
Biraz yedi. Bir bayıltırsam. Hadi. Evet. Budur. Gel şimdi buraya. Lan siz miydiniz beni darlayan he? Solda adam gördüm. Sen hiç pompalının tadına baktın mı? Evet. Bu da yerde. Kilimizi çaldırmayalım. Diğer baygınımızı çalmış olabilirler arkadaşlar. O yüzden çok da yapacak bir şey yok ona ya. Buradan kurtulduğumuza sevinelim. Kamuflajda galiba A V M var. Ona bakacağım. Yukarıda o ses var. Biraz yedi. Ne oluyor? Bu yukarıdakilerin adamı galiba. Buraya rushlamış. Şöyle canımızı bir dolduralım arkadaşlar. on dokuz kill'deyiz bu arada. on beş kişi var. Gördüm. Aha, baygına bak sen. Oo, bunu da aldım. E bitti mi orası? Bir dakika. Ben şu A V M'ye bir bakayım. Hala sıkıyorlar oradan. Güzel. Burası karıştı arkadaşlar. Vaziyet alın. Burası daha çok karışacak. Ama alan verirse alan verecek şimdi. Ver alanı buraya. Ah be. E A V M nerede? Nasıl ya? Lan A V M hanginizde? Araba. Ay çok güzel yedi. Hadi canım. Bir dakika lan. Ya da yok yok. Yok abi yok. Öyle uçamayız biz. Şu yukarıya bakayım. Adam kaldıysa. Bir dakika. Evet baygın. Biraz yedi. Arkadaşlar hazır olun. Kemerleri bağlayın. Oraya dalacağız. Ya alacağız ya çıkacağız. Bu maçı alacağız. Bas. Şöyle sağlı sağlı. Evet gördüm, kaldırıyor. Bırak onu, bırak. Bombem var. Sen bilirsin. Tamam, kaldıramadı arkadaşını. Al şunu. Bir tane molotof. Şöyle. Güzel. Allah. Ya oğlum ne oluyor bugün? Niye arada kalıyorum? İn aşağı, in aşağı. Hop. Tamam. Nerede bu adam? Şunu basayım. Allah burada. Hayır, hayır, sakın sakın sakın. Üf. Üf, üf, görmedim bile. Yemin ediyorum görmedim bile. Sese sıktım bildiğin.
Çok yedi. Gel buraya. Vay cesaretli bak. Hop. E ne zaman düşeceksin? Bugün düşmeyi düşünüyor musun? Adam mermi manyağı oldu ya. Hala ayakta ama. Biraz daha yedi. Vallahi dayıoğlu. Ben oraya gelirim biliyor musun? Vallahi gelirim. Hop. İn şuradan. Aha. Oo, kafası karıştı. Lan buradayım burada. Aga be. Nasıl uçtuysak adam ne yapacağını şaşırdı vallahi. Ver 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 ver. Oh. Yalnız A V M'yi bulamadım arkadaşlar. Aha, yukarısı var. Bir dakika. Geliyorum. Arkadaşlar adamlar sağ üstte. Orası alanda değil. Bunlar bana mı gelir acaba? O adam değilmiş. Hadi. Aha. Evet, baygın. Bas abi. Şöyle sol taraflarını alacağım. Onlar alan dışı. O baygını kaldıramayabilirler. Ben şöyle alan çizgisini alayım be. Aşağıda buggy var. İnşallah sıkıntı olmaz. Nerede bunlar? Aha, gördüm. Biraz acele ettim. O araba. Biraz yedi. Ne yapacak bunlar? Kaldırmış ha. Vallahi kaldırmış galiba. Biraz yedi, alana düşebilir. Biz şöyle bir önlerine doğru uçalım abi. Bas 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 bas, bizden kurtuluş yok. Yakaladım. Aha, alana düştü. Vallahi alana düştü. Durdular. Kaya on numara bu arada. Bu baygın. Evet kardeşim, çok savunmasızsın be. Vallahi çok savunmasızsın. Temiz. yirmi altı kill. Vallahi on numara gidiyoruz arkadaşlar. Son üç kişi. Bu arada beyinleri, paylaşımları unutmayın. Tekrardan hatırlatalım. Ne varmış sizde? Şöyle kendimizi iyice fullleyelim son takıma karşı. A V M bunda. Ama artık modası kalmadı biliyor musun? Oyun sonu ya. Pompalı daha iyidir yani.
Ya buralarda oynayabilirim aslında. Ya da şu aşağıdaki evlere mi gitsem? Orası biraz alan ortası gibi. Vallahi gideyim ya, ne olacak ki? Orası dolu da olabilir bu arada. Şöyle biz ön eve kafa atalım. Hop. Allah. Ay ne oluyor? Hayır. Ya hayır, böyle yapmayacaktım. Vallahi yapmayacaktım. Abi adamın kafasına uçtuk. Biz duvara girecektik normalde. Şansa bak ya. Hayır, adam da iki tane pompalıydı, gene düşmedi. İşlemedi mermiler, fark ettiniz değil mi? Arabadan o an indiğim için mi başka bir şey için mi bilmiyorum ama valla biraz şanssızlık arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğeni paylaşan, yorum yapan, abone olan ve destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.